Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle eğleneceğiz. Ben bir parkur hazırladım. Bugün kuzenimle ve kardeşimle oynayacağız. İşte buradalar. Çıkın. Evet arkadaşlar. Böyle şöyle bir parkur hazırladım. Önce şu butonlara basmadan ilerleyeceğiz ve sonra şu parkurdan geçeceğiz. Kim birinci, ikinci, üçüncü olursa arkadaşlar. Ve başlayalım. Ve arkadaşlar bu arada unutmadan parkura geçmeden kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizden isteğim bu, lütfen yapın. Evet, başla. Başladık arkadaşlar. Umarım kısa orta sürer videomuz. Evet arkadaşlar. Gidiyorum. Şöyle. Aha ya bastım ya. Siz de hala başlamadınız mı?
Hayır.
Başlasanıza.
Tamam.
Kim önce bitirirse buraya ha. Kim bastı geri dönsün. Kim o? Tamam. Hop basmadı. Mavi alana geçtim. Oley. Pardon. Evet arkadaşlar, sıra bu parkurda. Şöyle. Ah düştüm.
Ben de basmadım.
İlk de düştüm ya. Yazık. Şöyle, şöyle ve şöyle. <laughs> Haha, bu kadar. Şunu da açtım mı? Açtım mı? Tamam. Şurayı da bir aferin. Ah be. Arkadaşlar sonuna gelmiştim ya. Şuradan şöyle inecektim. Butona basacaktım ya. Of ya of. Hop. Bakın arkadaşlar şurada var. Ah o bana değdi. Neyse devam edelim biz. Şu elimi boşaltayım 2 dakika arkadaşlar. Attım. Ne lan? Ne istiyorsun? Git lan. Örümceğe bak ya. Ağaç da koymuş hale geliyor. Işık da var hele geliyor ya. Yandınız mı? Hop. Tamam. Hop. Hop. Ah be. Hayır. Arkadaşlar büyülü altın elma aldım. Niye? Çünkü kalbim yarım falan, bir kalp kalırsa iyiyim diye. Çıkacağım nokta oynuyoruz. Bakın düşüyoruz ya, o yüzden. Arkadaşlar işte ne vuruyorsun ya? İşte bu parkur zor arkadaşlar. Sana bana vurmuştun.
Ah be. Şimdi arkadaşlar hiç olmamış gibi davranacağım. Tekte geçmeye çalışacağım şimdi. Evet. Evet. Ah. Şöyle. İkide geçecek miyim? Evet. Çekil lan. Şöyle biraz yiyelim şunu. Vurmayın ha sakın. Sen bana vurmuştun ya, ben vurdum. Şöyle ikide. Şöyle. Şöyle. Kim ilk bitirirse birincidir zaten. Hadi. Ah be arkadaşlar. Olmadı ya. Nasıl olur? Çekil önden ya. <laughs> Orayı beceremiyorsun. Kolay lan orası. Of. Enes hani sen parkurlarda iyiydi bir de.
Ne yapayım ya? Ödev yapmış.
Şşş, tamam tamam. Ah, hadi. Geçeceğim. İnanıyorum bu sefer kendime arkadaşlar. Dedim ama orası da kolaydı bana göre ama bilmiyorum, geçemedim ya. Hızlandım artık.
Ya benimki susamıyor.
Tamam. Sus. Ah be. Şöyle. Genelde geçmiştim ben bunu, denemiştim. Hadi. Yaptım. Yaptım. Tamam. Tamam, inşallah burada da yanmam herhalde. Nasıl? Has. Arkadaşlar ya. Ya sonuna gelmişim. Ya iki defa basamadım ya. Şuna iki defa basınca çünkü hızlı koşuyordu ona var ya. Sinirimden. Bunlar da bir şey beceremiyor zaten.
Ben sana
Of. Konuşan da küçük kardeşim zaten. Sesi geliyorsa artık bilmiyorum, konuşma diyorum, hala konuşuyor. Gıcıklık yapıyor. Hadi hadi geçeceğim. Lan geçeceğim hadi lan. Ama bu video uzarsa mecbur. Video uzamasını istemiyorum. Tamam mı?
Video uzarsa 14 dakikayı 14 dakika olursa direkt kim bitirirse birinci, önde olan ikincidir.
Tam geçiyordum ya.
Ah be. Aga be. Ben geçiyordum ha.
Kim geçti?
Kimse geçemedi.
Odunun üstüne gelmiştim ya. Tam yandım. Ya.
Geçtim be. Şurada yanmıştım bak. Sakın. Ya hadi butona basmalıyım. Bastım bastım bastım.
Birinci oldum.
Ben birinciyim. <laughs> Hihi vay hihi vay. Yuhuu. Uhu.
Birinciliğe git.
Hadi bakalım şurada da oturup izleyeyim bari. Şu köşede oturup izleyeceğim.
Nerede?
Pardon. Şöyle.
Ah be.
Tamam. Onları da izleyelim bakalım. Hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Tempo. Yağmur da yağdı ya. Boş ver.
Hayır.
Hadi bakayım. Eğleneceğiz hadi. Lan ne vuruyorsun sinirimden? Vurma. Ya bir şey becerim. Ne vuruyorsun?
Kim vurdu ya? Bir.
Boş verin. Hadi hadi devam devam devam. Gel sana altın elma vereyim Enes. Gel buraya. Gel buraya. Sessiz ol, sessiz ol. Gel sana vereyim. Al sana hepsini vereyim. Al al. Al, benim ihtiyacım yok. Hadi git hadi oyna.
Yok yok.
Hadi git oyna. <sighs> Konuşma diyorum hala konuşuyor ya.
Ne?
Hadi. Küçük kardeşim. Gıcıklık yapmış. Hadi. Kimse geçemiyor. Ben geçtim. Bakalım tek tek geçecek mi? Bir kere daha şansım. Şöyle yaptım mı?
Geçemedim. Ben bu zombileri hallederim. Tamam, ben de onlar. Tamam. Gidin lan. Eşekler. Gidin lan. Dövün.
Aa. Gel lan buraya sen ya.
Aa, sakın da geliyorlar. Hadi devam devam devam. Musa sen ne yapıyorsun? Tamam, bunlar bende. Yapar. Ne oldu lan? He, uyuyalım bence de. Dur yazdım şuraya. Gelin beni takip edin. Şuradan. Yatın şuraya. Şurada yatak var. Hadi çekil ondan ya. Şunu kır ya. İpne. Kırın kırın yatın. Yatın. Musa sen de. Diyeceğim de nasıl ya? Neyse tamam yatsın. Geldi. Yat yat. Ne oluyor? Hadi yatın. Yattınız mı siz? Tamam. Hadi hadi hadi. Uyan artık. Heh, hadi gel devam edelim.
Ya ay.
Hadi devam edin siz. Gündüz daha rahat oluyor. Baksana ben bunları hallederim. Ya bir git ya. Bir git ya. Var ya. Kim basıyor? <gasps> Aha. Ben ne yapacağımı biliyorum. Bir dakika. Bunlar vardı bende. Geldim. Musa. Diyecektim de ama nasıl? Tamam. Creeper ağzına tüküreyim. Pislik Creeper ya.
Ha, Creeper gelince dikkat edin. Aç da katmışım. Geliyorlar. Hadi siz devam et, sen devam et. Ama şunu 2 dakika şöyle yapalım. Lan ne oluyor? Ne oluyor sana? Hadi. Bir şey beceremediniz gitti. Video uzuyor artık ama hadi. 14 dakikaya olacak. Başka ne yapayım? <laughs> Bala yazdım. Ya var ya çok kolay aslında ya. Siz parkur bilmiyorsunuz aga. Ne yapıyorsun lan? Hem baştan başlayacağım diyor. Ya bir tane vuracağım gideceğim. Hadi. Hadi hadi gelmişsin zaten. Çabuk 14 dakika oldu çabuk. 10, 9, 8. Kim öndeyse o kazanır. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Nisanur ikinci oldu. Hadi gelin. Ay Nisanur diyorum ya, küçük kardeşimi karıştırdım. Enes birinci, ikinci oldu pardon. Enes ikinci oldu. Hayır ben 0 dediğimde sen düşmüştün. Enes ikinci oldu. Musa üçüncü geç. <laughs> Birinci benim. Bir hu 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 hu. Lan Creeper geldi ağzına. Öldüm ya. Sonda da ölünmez ya. Neyse. Evet arkadaşlar. Hoşça kalın. Lütfen kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.